Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Amazon Prime üyelik servisini Türkiye'de kullanıma açtığını duyurdu Amazon. Bununla ilgili bir video çektik. Hem Amazon Prime videoyu tanıtacağız hem de bununla ilgili bilgi vereceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada Türkiye'nin böyle haberleri hangi platformdan alıyoruz? Yerli platformları diye bir pl- platform mevcut. Facebook'ta yerli platformları diye yazarsanız çıkar ve ayrıca değerli arkadaşlar Telegram'da da grupları var. Grup Telegram'da da Türk platformları diye yazarsanız çıkar değerli arkadaşlar. Kanalda yerli bu, bu tür platformlarla ilgili haberleri bu gruptan alabilirsiniz. Ben de bu gruptan aldım, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Amazon on dokuz ülkede şu an yayında ve değerli arkadaşlar ve şu anda toplam dünyada yüz elli milyon abonesi var Amazon Prime'nin değerli arkadaşlar ve Türkiye'de kullanıma açtı. Aylık sadece yedi doksan T L'lik bir ücretle abonelik abone olunan serviste bedava hızlı kargonun yanı sıra Prime Video ve Prime Gaming abonelikleri yanı sıra Prime Day günleri de bulunuyor. Evet, Amerika merkezli e-ticaret devi Amazon'un on dokuz ülkede yüz elli milyon aboneye ulaşan üyelik servisi Amazon Prime şimdi Türkiye'de. Evet, otuz gün deneme süresi alabiliyorsunuz. Bu arada Amazon nokta com nokta tr ülke Genel Müdürü Richard Moriet, Amazon Prime Türkiye'de müşterilerimiz ile buluştuğumuz için çok mutluyuz. Amazon nokta com nokta tr hizmeti açtığımızdan bu yana müşterilerimize hızlı teslimat hizmeti sağlayabilmek adına birçok adım attık. Amazon Prime ile birlikte İstanbul, Bursa ve Kocaeli'deki müşterilerimiz siparişleri aynı gün içinde teslim alabilecek. Ayrıca Amazon Prime ödüllü film ve dizilere ve oyun kanalı aboneliklerinin yanı sıra pek çok avantaj sağlıyor. Evet arkadaşlar, Amazon Prime'de neler var? Şimdi onu inceleyeceğiz değerli arkadaşlar. Hemen Android T V Box'ımızda uygulamamızı açıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Ve iş, ve isterseniz çocuk şeyi açabiliyorsunuz. Yani artı on sekiz ya da artı on üç filmleri koymuyor. Sadece bunu engelleyebiliyorsunuz. Bu da yeni bir özellik değerli arkadaşlar. Ve güzel bir belgesel. Amazon'un çektiği çok iyi belgeseller var. Şimdi bununla ilgili bir belgeseli açıyoruz. Bununla ilgili özel belgeseller sizlerle birlikte. Amazon'un özellikleri işte şu anda belgeselimizin adı neymiş değerli arkadaşlar? Hemen okuyoruz. Tottenham'ın belgeseli. Evet, bunu izleyebilirsiniz. Alt yazılı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Hemen bunu ilerletebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Değerli arkadaşlar.
Görüyorsunuz Tottenham'ın bir belgeseli ve bunu bir sezonu koyabiliyorsunuz. Geri gidiyoruz. Burada öne çıkan filmler var. Ben bu filmi izledim arkadaşlar bir ara. Tom Clancy, Jack Ryan. Çok muhteşem bir film. Tavsiye ederim. Bu arada bu da Manchester City'nin belgeseli. Çok güzel filmleri, içeriklere ulaşabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde bir ay boyunca izleyebilirsiniz ve daha sonra bence içerik, içerikler daha sonra artarak devam edecek. Müthiş filmler. Gerçekten çok başarılı yapımlara ve son eklenen T V içerikleri de buradan takip edebiliyorsunuz. Komedi filmleri ve gerilim filmleri, birçok film. Ama ve bu arada Amazon'un Amazon'a ait özel filmler de çekiliyor. Yakında Netflix gibi Türkiye'ye özel filmler ve Amazon filmleri de bizlerle birlikte olacak. Bir romantik filmler, çocuk filmler, bunların hep ve bu arada müthiş spor belgeselleri de var. Mesela görüyorsunuz Borussia Dortmund'un iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılındaki belgeseli de sizlerle birlikte, bunu da açalım. Ve şimdi izliyorsunuz. Bu arada bir toplam birçok bölümü de mevcut burada. Sadece bir bölüm kısa olarak bir saatlik değil, çok ve çok uzun ve ayrıntılı bir, e, belgesel olduğunu düşünüyorum. Ve bu arada şu anda bunu açıyorum. Değerli arkadaşlar, başladı şu anda. Görüyorsunuz kumandadan rahatlıkça ve çok müthiş bir kalitede H D, Full H D, hatta dört K da olabilir. Müthiş bir içerik. Bu da buradan konuşuyor. Hemen ne yapıyoruz? Alt yazılarda ne varmış? Alt yazı kapalıymış. Hemen açık diyoruz. Dili de İngilizce ve şu anda maalesef bunun Türkçesi yok galiba. Bakıyoruz alt yazı olarak. Bir de ses olarak bakalım. Bir dakika hemen. Ses ve diller Almanca şu anda, İngilizce ve Türkçe şu anda yok. Maalesef daha gelişmemiş ama bence bunları gelişi, geçi, geliştireceklerini düşünüyorum değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz içeriklere. Neler varmış? Buradan T V dizileri de mevcut, bakabiliyorsunuz. Buradan filmleri de izleyebiliyorsunuz. Buradan çocuk filmleri, videolarım, izli videoları siz kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra bu favorileri eklemek için gerçekten ama tavsiye edebileceğim müthiş bir dizi. Müthiş bir dizi. Bunu sizlerle izlemenizi tavsiye ederim. Ben çok beğendiğim bir diziydi.
Değerli arkadaşlar ve başka beğendiğim diziler de var burada. Bunları da daha önce izlemiştim ben. Sizler de izleyebilirsiniz. Bu arada bakın Brezilya takımının da futbolu var. Belgeseli var. Belgeseller konusunda çok başarılı olduğunu düşünüyorum. İşte görüyorsunuz. Bu da Messi'nin hayatını anlatan bir belgesel. Değerli arkadaşlar. Bunu da tavsiye ediyorum izlemenizi. Bakın burada da Amazon'un özel içerikleri çok güzel. Bu da neymiş? Bakın İspanya birinci Ligi'nin perde arkasını anlatan bir lig. Güzel belgeseller. Bakıyorum dünya spor tarihinde çok galip imza atmış New Zealand'ın takımını da anlatan bir belgesel. Önerilen filmler, Türkçe altyazılı filmler. Bakın burada çıkabiliyor. İçerik tabii ki Netflix kadar iyi bir içerik değil ama daha iyi bir içerik olacaktır, olacaktır bence. Çünkü Türkiye'ye girdiyse filmleri de şu anda altyazı olarak ve seslendirme olarak uzun bir şey çekebilir. Filmler yer alabilir. Bunlar her geçen gün artacağına inanıyorum değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videonun başında bu Amazon Prime'nin Türkiye'ye geldiğini nereden gördüm? Yerli platformlar sayfasından buldum. Yerli platformlar sayfasını aramada yerli platformlar yazarsanız çıkab-, çıkarabileceksiniz. Değerli arkadaşlar, bizi bu arada kanalımıza bu, bu tip videoları takip edebilmek için, e, kanalımıza izlediyseniz abone olun. Hatta bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, bu arada Android T V Box'a tabii ki nereden yükleyeceğinizi de burada gösteriyorum size. Buradan giriyorsunuz Google Play'e. Bakıyoruz. Buradan Amazon yazıyorsunuz. Zaten A yaz, Amazon yazdık. Yazamadık. Allah Allah, Amazon bir zaman direkt benim cihazda mı vardı? E, Prime Video olarak geçiyormuşuz. Özür dilerim. Özür dilerim. Hemen giriyoruz. Nasıl yaptığımızı gösteriyoruz. Evet, buradan P yazdık. Direkt çıkıyor zaten. Buradan kuruyorsunuz. Ve ücretsiz bir tane üyelik alıyorsunuz Amazon nokta com nokta tr'den. Sonra cihazınızla eşleştiriyorsunuz. Çok basit bir işlem. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yerli platformlar sayfasını beğenmeyi unutmayın. Ve iki bin abone olmamıza az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Ve emeğimize saygı, yorum ve like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.